Meyveli dondurma tarifi veriyorum. üç. Öncelikle bir güzel çileklerimizi çıkarıyoruz. Mis gibi çilekler. Çok güzel. Şimdi bunları bir güzel yıkayacağız. Suyu açalım. Bu iğrenç pis suyumuzda bir güzel yıkıyoruz. Yıkayalım uzun uzun popişimizi. Yıkadık. Şimdi bunları bir güzel çatalla ezeceğiz. Tabak! Tabak alalım. Mis gibi tabağımıza koyduk. Şimdi bunları mis gibi ezeceğiz. Ezelim. One million zillion trillion quintillion times later. üç. Minik bir kap değişikliği yaptık. Ezdik. Çok güzel oldu. Şimdi bunu yuvarlıyoruz. Yuvarlak haline getireceğiz. Hamura benzemiş olabilir. Bizimki yüzde yüz doğal çilek. Gördünüz. Birazcık elimizle yoğuruyoruz kek yapar gibi. Sonra birazdan çilekli süt katacağız. Şöyle. Tamam, şimdi çilekli sütümüzü katabiliriz. Hemen dolaptan mis gibi çilekli sütümüzü alıyoruz. Alalım. Aa, çikolatalı süt dememiştim. Çilekli süt nerede ulan? Çok toplu. <gasps> Tamam. Çok toplu çalışıyoruz. Çilekli sütümüz. Bunu tekrar tencereye koyalım. Sonra üstüne böyle bir güzel çilekli sütümüzü dökelim. Dökelim dökelim. Tamam. Şimdi bunu yuvarlak yapacağız. Tamamdır. Bu kadar yeter. Çok güzel oldu. Yiyelim. <laughs> Yemeyelim. Şimdi bunu e, bu tencereye koyup buzdolabına atacağız. Ve donunca geri geleceğiz. La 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 la. Biraz zaman sonra. Evet, şimdi tam kırk sekiz saatlik bir bekleyişin ardından tencereden dondurmamızı alıyoruz. Dolaptan yani. Bu tencerede bir şey kaynatmayacağız bugün. Her gün canısı arkadaşımın anneannesinin eski yemek tenceresinden kaynatmıyoruz. Bu minicik tenceremizden dondurmamızı aldık. Olmuş. Şimdi külahımızı çık... Evet, oraları görmediniz. Şimdi külahımızı çıkarıyoruz. Çıkaralım. Şimdi üstüne koyuyoruz elimizle. Ve dondurmamız hazır.